Bir marketteyiz. Marketi işleten arkadaşımızla birlikte son dönemde artan fiyatları, zamları konuşacağız. Türkiye'de bugün her alanda olduğu gibi burada da bir algı yönetimi yapıldığı gerçeği var. Ben bu gerçeğin ortaya çıkmasını istiyorum. Nasıl? Bakın birçok ürünün gramajları düşürülüyor. Gramajları düşürülüyor, fiyatları sabit tutularak zam yapılmadı algısı oluşuyor.
Evet.
Oysa her şeyin fiyatı artarken bir o yönüyle zam yapılıyor, bir de gramajlar düşürülerek zam yapılıyor. Bütünüyle burada bu yük vatandaşın sırtına yükleniyor. Mesela şimdi elimizde bir bisküvi var. Bu bisküvi 61 gram. Fiyatı ne kadar?
1 lira.
Fiyatı 1 lira. Kaç gramdı bu?
69 gramdı.
69 gramdı. 61 grama düşürüldü. Fiyat 1 lira tutuldu.
Fiyat 1 lira gene.
Şimdi ekmekte biliyorsunuz birkaç gün önce bir zam yapıldı. 280 gram olan ekmeğimiz 230 grama düşürülerek fiyatı 2 lirada sabit tutuldu.
Aynen.
Üretici aldığı ekmeğe bakıyor ama burada şu var. Ekmeğimizden 50 gram eksildi. Fırıncıyla konuşuyorsun. Fırıncı kendi açısından haklı. Una son bir yılda yaklaşık 80 lira dolayında bir zam geldiğinden bahsediyor. İşçilik maliyetlerinin arttığından, elektrik, su, doğalgaz giderlerinin arttığından bahsediyor. Oradaki zam da durum bu iken şimdi bir marketteyiz. Marketteki durumu inceleyelim. Burada da gizli zamlar yapılıyor. Yani ürünlerin gramajları düşürülüyor, fiyatlar sabit tutuluyor. Dolayısıyla oradaki zam bir şekilde örtülmüş oluyor. Başka örnek ürün var mı mesela?
Evet. Sen mesela şu var abi.
Evet.
Puding.
Evet. Puding. Kaç gramdı bu?
75 gramdı, 70 gram oldu.
Evet, 75 gram. Fiyatı kaç liraydı? 1.50 idi. 70 grama düşürüldü. Fiyat yine 1.50'de tutuldu ama gramaj 75 gramdan 70 grama düşürüldü.
Onun
Türkiye'de bugün maalesef gerçekler vatandaşa anlatılmıyor. Zam yapılıyor, gramajlarla oynanıyor. Zam yapılıyor, adına fiyat güncellendi deniyor. Gerçekler vatandaşın dikkatinden sürekli kaçırılıyor. Ürünlerin gramajları düşürülürken fiyatları sabit tutuluyor. Aslında hesabı yapıldığı zaman %15, %20, belki %30'lara varan oranda fiyatlar artmış oluyor gramaj azalmasıyla. Burada bir algı yönetiliyor. Yine başka ürünler var. Evet. Kek kaç gramdı mesela?
45 gram 40'a inmiş.
45 gramlık kek 40 gram olmuş. Fiyatı sabit kalmış. Şimdi siz kek almaya gittiğiniz zaman aynı fiyattan almış gibi düşünüyorsunuz. Ama kekinizden 5 gram eksilmiş olduğu gerçeği sizden saklanmış oluyor. Yani Türkiye'de iki türlü zam yapılıyor. Özeti bu. İki türlü zam yapılıyor. Bir fiyatlar artıyor, bir gramaj eksiliyor. Ama sonuçta ikisi de zam olarak vatandaşın cebine, vatandaşın kesesine yansımış oluyor.